Evet arkadaşlar, bugün Spacer kullanımını öğreneceğiz. Spacer, bir arayüz öğesinin diğer öğelerle veya ekranın kenarlarıyla arasındaki boşlukları belirlemek için kullanılır. Bu boşluklar bizim kullanıcı deneyimimizi iyileştirmek için gerekli ve bu da uygulamamızı daha profesyonel ve düzenli gösterir. Eksilerine bakacak olursak, küçük ekranlı telefonlarda aşırı spacer kullanımı da ekranımız küçük olduğu için sorunlar çıkarabilir. O yüzden dikkatli kullanmamız gerekiyor. Şimdi kod örneklerimize bakalım. Burada bir adet vertical stack'im var. İçerisinde iki adet text'im, bir adet de spacer'ım var. Şimdi bu bir vertical stack olduğu için, dikeyde hizalanacağı için ben burada textlerimin arasına spacer'ı koyduğumda textlerim en üstte ve en altta olacak. Şöyle Xcode'dan örnekten bakalım. Şimdi kodda da gördüğümüz gibi benim vertical stack'imin içerisinde burada iki adet text ve bir adet spacer'ım var. Eğer ben buraya spacer koymasaydım görüntüm bu şekilde olacaktı. Aralarına boşluk eklemek istediğim için spacer'ımı aralarına ekliyorum. Öğelerim dikey hizada olabildiğince yukarıya ve aşağı doğru itildi. Ben bunu yine horizontal stack'te de yapsaydım, şimdi horizontal stack yapıyorum. Horizontal stack yaptığımda da yine öğeleri yatayda, yatay hizada yerleştireceği için spacer'ı koyduğumda öğelerim en solda ve en sağda olacak şekilde yerleştirildi. Yine ben burada spacer'ımı kaldırırsam gördüğünüz gibi metinlerin ikisi de yan yana oldu. Spacer'ı eklediğim anda olabildiğince metinleri sağa ve sola itiyorum. Tasarımlarımızı bu şekilde yapabiliriz. Bu kullandığım da kendi yazmış olduğum e-kitaptır. Açıklamalara linkini koyacağım. Faydalanmak isteyenler aşağıdaki linkten ulaşabilir.